Özlem Hocam merhaba.
Merhaba Alper'ciğim.
Nasılsınız bugün?
Ha, iyiyim, gayet iyiyim. Sen?
Ben de iyiyim hocam. Çok teşekkür ederim. Son dönemde hocam özellikle genç yetişkinlerde çok ciddi bir geç saatlere kadar oyun oynama durumu var. Bilgisayar oyunu olsun, konsol oyunu olsun, telefon oyunu olsun. Uykusuzluk yapıyor aynı zamanda bu durum. Ve şu soruyu sormak istiyorum bugün size. Hem oyun oynamak, ekran karşısında oturmak uzun süre, hem de uykusuzluğun kalbe zararları neler hocam?
Yani kalbe zararlı olduğunu kabul ediyorsun yani.
Etmiş oldum şu an.
<laughs> Evet, kalbe zararlı gerçekten. Yani uzun süre hareketsizlik de zararlı. Oynadıkları oyunların birkaç başlık altında aslında zararı söyleyebiliriz. Yani uzun süre hareketsizlik. Gerçekten vücut hareket etmeyince dolaşım sistemi diyor ki ben öldüm herhalde diyor. Ben öldüm herhalde. Ve bir anda kan akışını çok yavaşlatıyor. Aynı ölüm öncesi damarlarımızın akışının yavaşlıyor, pıhtılaşma başlıyor. Çok üzücü ki son birkaç senede bazı yeni terimler girdi kardiyolojinin içerisine. Bunlardan biri de oturmaya bağlı pıhtı atması. Ve bu en çok gençlerde oluyor. En çok da oyun bağımlısı gençlerde oluyor. Ben diyorum ki teknoloji çok güzel. Ben de teknolojiyi çok kullanıyorum. Muayenehanemde teknolojinin her imkanından kardiyolojik anlamda faydalanıyorum. Keza akıllı telefonlara, telefonlardaki sağlık uygulamalarını aktif kullandırtıyorum, aslında öğretiyorum. Ama teknolojiyi doğru kullanmıyoruz biz şu an. Teknolojinin artıklarıyla sağlığımızı bozuyoruz. Yani teknoloji hele erkekleri bitirdi. Ülkemizde teknoloji erkekleri bitirdi. Daha hareketsiz, şişman, ruh sağlığı bozuk, bağımlı karakterler gelişti. Öyle ki ebeveynlerini bile takmaz oldu. Ha, kızlar da etkileniyor ama hani hep vardır ya, erkekler biraz daha böyle alet, edevata, teknolojiye biraz daha hep meraklıdır. İşte bu merakları şu an çok kötü yönde bilendiği için oyun bağımlılığı olarak karşımıza geliyor.
Erkekler daha çok etkileniyor.
Evet, erkekler daha çok. Kumar gibi.
Bağımlılıklar evet, erkekleri daha çok etkiliyor.
Erkeklerde her konuda olduğu gibi bu konuda da zayıfsınız. <laughs> Yani bağımlılık, kumar bağımlılığında da aslında aynı mekanizma ile ilerliyor.
Tamam hocam şimdi.
Hani kumar bağımlılığında da beyinde bazı ödül hormonları artıyor kazandıkça ve oyun bağımlılığında da kurları geçtikçe ve önüne ödüller konuldukça beyinde Tetiklenen şeyleri çok seviyor ve bağımlı oluyor. O his, o heyecan, hele dışarıda da artık o yetkinlikleri yavaş yavaş arkadaşlar azalıyor. O platformda arkadaşları çoğalıyor ve giderek oraya gömülüyor. Ama işte onlar da onu aslında ömürlerini kısaltıyorlar. Pıhtı atmaları çok oluyor. Şişman oldukları için tansiyonları daha fazla artıyor. Çok hareketsizlik oluyor. İşte eklemleri zaten hepsinin birçoğunun kamburları çıktı genç yaşta. Ben hep diyorum ileride boşuna gençler şöyle hani genç kızlar, genç erkekler boşuna estetik müdahaleler gencecik yaşta düşünmeyin. Gelecekte önümüzdeki 10 sene sonra önümüzdeki güzellik anlayışı şöyle değişecek. Hangisinin burnu kalkık diye bakmayacaklar. Dik durabilenler ve zayıf olabilenler güzel olarak kalacak. O yüzden şu an imajlarını düzgün tutmak istiyorlarsa sırt kaslarına yatırım yapsınlar, göbeklerini eritsinler. Gidip de şu an endüstrinin cirit attığı daha erken botoks daha iyi, daha erken şu daha iyi numaralarına kanmayın. Aksine bedenlerine yatırım yapsınlar. Daha dik dursunlar. Önlerine sürekli eğilmekten sırtlarının kamburları çok çıktı. Akciğer kapasiteleri azaldı. Bunların hepsi dolaşımı etkiliyor. Çünkü kalp bir motor. Siz kalbimiz birçok hastalıktan ve birçok duruş pozisyonundan etkileniyorlar. Şimdi bu bir, bu duruşsuzluktan gelen.
Duruşla alakalı.
İki, içerik. İçerikte sürekli şiddet içerikleri veyahut da cinsel aktiviteli içerikler. Mesela erken dönemde cinsel yönelimli oyunları çok fazla oynayanlar ruhsal olarak daha erken ergenliğe giriyorlar. Ve vücutları da bunu takip ediyor. Çünkü beden ruhu takip eder. Siz depresyona girdiğinizde bir süre sonra bedeniniz de kapatır kendini. Kendinizi iyi hissettiğinizde bedeniniz de, beden ruhu takip eder. Siz çocuklarınıza cinsel içeriği yaşından evvel oyunlar uzun uzun oynadıkları nasıl olsa içeride oturuyor, başımı da ağrıtmıyor, sessiz, ama ne oluyor orada? Bakmazsanız bu çocuklar erken ergenliğe girer. Erken ergenliğe girmiş çocuk ne yapar? Akran zorbalığı yapar. Yani kendi yaşıtı olan çocuklardaki normal gelişmiş olan çocuğa farklı isteklerle gider. Yani toplumdaki sağlığı da bozuyorsunuz. Sadece evlatlarımız bir evlat değil, diğer evlatlar da etkileniyor bunlardan. Keza şiddet içerikli şeylerde, oyunlar da böyle. Yani o şiddeti sürekli tetiklersiniz. Onlar bir süre sonra eline, zaten bunun da örneklerini maalesef bu yazda, sonbaharda da gördük. Gidip öldürüyor, hani 3-4 çocuğu katlediyor ve bunlarda hiçbir şey hissetmeyen, değişik, ruhsuz, empati yeteneği bozuk çocuklarla oluyor. Ama Suçlu biziz. Suçlu biz ebeveynler ve eğitimcileriz. Bu kadar boş bırakmayacaktı. Pandemi döneminde de daha da kapandılar ve bu hiç iyi bir şey değil. Yani çocuğum çok zeki, oynasın 4-5 saat tablet olmuyor. O doğru bir zeka değil. Zekilik bütün platform, sosyal iletişimi de içerinde alıyorsa zekidir. Yoksa tek bir alanda kendini geliştirince onun tıbbi olarak karşılığı başka özel zihinsel bir hastalığın veyahut da özel bir zihinsel bozukluğun işaretidir. O yüzden bir bütündür zekilik. Duygusal iletişimi kuramayan birine çok da zeki demiyoruz biz. O tek bir keskin bıçağı var, o kadar. Onun dışında yok. Şiddet içerikli oyunların çok artmasını şöyle göstereyim. Bakın biz tıp fakültelerinde öğrencilere normalde eskiden bu kadar imkanımız yoktu ama şimdi dijital platformda simülasyon yaptırıyoruz. Yani endoskopiyi bir robotun üzerinde yaptırıyoruz. Sağına soluna döndürüyoruz. 100 tane, 150 tane yaptıktan sonra hastaya endoskopisine girmesine izin veriyoruz. Şimdi bunu alın siz bu tiplere uyarlayın. Yani bir çocuk 100 kere oyunda adam öldürürse 101. gerçeğe çevirir ve bir kılı bile rahatsız olmaz. Hiçbir şekilde hissetmez. Çünkü onu 100 kere tatbikatını yapmıştır. O nedenle toplumsal olarak da çok ciddi bir travmaya açığız. Keza içerikten de yap. 3. Vücutta uykuyu kaçırması. Yani son dakikaya kadar oynanan mavi ekrana, yani bu ekranların hepsi mavi ekran. Vücudumuza melatonin salınımını azaltıyor. Sürekli bir enerji salınımı ve uyku kaçıyor. Uyku kaçınca ne oluyor? Bizim vücudumuzun onarım sistemleri sadece uykuda çalışıyor. Yani özellikle kalp için diyeyim. Yani diğer organlarımız da genelde uykuda kendini temizliyor. Ama kalp gece uykuda otomatik pilota bağlıyor. Durmuyor maalesef, kalp durmuyor. Durdu mu ölüyoruz zaten. Durmuyor ama otomatik pilota bağlıyor. Gene devam ettiriyor bazı ama diğer onarımlarını yapıyor. Tansiyonunu onarıyor, kalp krizi için damarlarını onarıyor. Bu fırsatı vermiyorsun. Gitti mi 8 saat? Çocuk hayatında ilk çeyreğinde kalbini hasarlı büyütüyorsunuz. Bu nasıl bir anne babalık? Bu nasıl ebeveynlik? Bu nasıl öğretmenlik? Çocuklara doğruyu öğretmek zorundayız. Bu doğru değil. Günlük 1-2 saat açık alanda gençler ilk 25 yaş dışarıda gezmek zorunda. Uzaklara, ufka, gökyüzüne. Çünkü mekanizma, fıtratımız bizim dış cepheyle uyumlu bir şekilde düzen. Eğer bize iç cephede kısa alanda yaparsak Normlarımız, normallerimiz değişiyor. Yani o yüzden hani hapishaneler sadece kişileri özgürlüğünden mahrum bırakmıyor. Sağlıklarından da mahrum bırakan bir yerdir. Biz şimdi modern hapishaneler içerisinde çocuklarımız, okullar ve evlerin içerisinde. Bunu bizim gençlerimize yapamazlar. Yapmamalılar ve devlet de bunu yapamayan ebeveynler için normlarını koymak zorunda. Çünkü bu bir nevi bence suistimal.
Tabii hocam, bir de aslında bu dediğiniz şuradan da bağlaşıyor birbiriyle. Günlük ofis hayatı da mesela aslında.
Tabii.
Çok ofiste çalışanlar, home office çalışanlar için de geçerli bir durum.
Tabii ki. Tabii ki. Aslında bu home office, hani evden çalışan, başta herkes pandemide hoşuna da gitti. Fakat orada da bir başka handikap oldu. Evden çalışmaya çok fazla geçmek kişilerin büyük bir depresyona maruz ve büyük bir yalnızlığa maruz bıraktı. Niye? Evet, iş arkadaşının iletişim geçiyor, işleri yürütüyor ama olay sadece çalışmakla işi yürütmek değil. Çalışmak aynı zamanda bir terapidir.
Bir sosyallik.
Sen evden çıkarsın, üstünü başını toplarsın, saçına başına bakarsın, giderken yolda bir interaksiyona girersin, gülersin, konuşursun, sohbet edersin ya da gıcık olursun, sohbet et ama hayata karışırsın. Evden dışarı çıkmayınca kendi işlerinde bir zehir oluyor ve bir süre sonra yaşam enerjisi sönüyor. O yüzden çok evdeki ofis çalışanları lütfen hayatlarına disiplin ya da kendine görev versinler. Eğer gitmiyorlarsa işe. İşte günde 2 saat çıkacağım, şu işleri dışarıda halledeceğim gibi ev dışında bir rutin yaptıkları bir şey koysunlar. Yürüyüş gibi. Bu şekilde yani hani modern hayat, modern hayat ama modern hayatlarda bazen hapis hayatı yaşatabiliyor.
7'den 70'e herkese bir uyarıda bulundunuz bu videoda.
Evet ya, birazcık beni izledikten sonra YouTube'u kapatsın.
<laughs> O zaman daha fazla hocam videoyu uzatmayalım, ekran süresi kısaltalım.
Evet, hemen buradan sonra 2 kere zıplasınlar, tamam mı? Ve beni takip etsinler. Herkese çok güzel bir hafta diliyorum. Çok güzel geçsin.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Kendinize iyi bakın.